Hepinize merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar bu arada da şu balkonda, ay balkon demişim. Şuradaki bina var ya karşıdaki Şenzok mu ne boksa arkadaşlar. İşte ondan sonra oradan birisi bize baktı yani lanetli olabilir arkadaşlar. Biz de merak ettiğimiz için YouTube'a açacağız bu videoyu. O yüzden arkadaşlar siz de makimasını biliyor musunuz?
Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar
Emirhan bir anda konuşmayı unuttu.
her zamanki yerimizden gidiyoruz.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bak yorumlara da bir şeyler yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi özel yolumuzdan gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi geçen ne olmuştu arkadaşlar? Biz şimdi Efe ile dolaşıyoruz, tamam mı?
Ha. O da bir yıl önce 2020.
Gidiyoruz ne bir yıl oğlum? Olmaz.
O 2000. Ha doğru.
Geçen yıl oğlum. Geçen dolaşıyorduk ki evin altında.
Doğru.
Geçen yıl da gördük arkadaşlar aynısını. Geçen gün de gördük.
Oğlum ben bunu.
Hem geçen yıl gördük hem geçen gün gördük arkadaşlar. Biz de şimdi bugün yine bir bakalım dedik. Şu anda azıcık bir şey gözüküyor arkadaşlar. Şimdi sizi kayıt alalım dedik arkadaşlar. Şimdi video ananı hiçbir şey gözükmüyor.
Oha.
Hayır şimdi gidiyoruz.
Aa bak şurası.
Arkadaşlar bir şey vardı. En son baktığımızda arkadaşlar hemen aşağı doğru inmişti Efe. Hatırlıyor musun?
Aa bak he.
Hemen aşağı arkadaşlar bakın ışık yanıyor orada. Otomatikmen ışıklar yanıyor. Bakın orada hiç kimse olmadı.
Ya bize nah çekerse ciddi ciddi.
Hiç kimse olmadı halde. Arkadaşlar. Ama bakın arkadaşlar ışık kapandı.
Oğlum şuradan çekelim bak.
Gel gel gel. Tam burada. Arkadaşlar görüyor musunuz? Işık açık şu an. Bir şey görüyor musunuz mu? Bak ışık yanan yerde şu an bir şey yok.
Bak şu an bir şey yok. Ama bazı
Ama şurada, şu üst yerde, bu ışık yanan üstünde arkadaşlar. Orada bir şey var arkadaşlar. Kafası çıkmış. Uzun saçlı böyle arkadaşlar.
ya ayak adamsın. <laughs>
Küfretme oğlum. Orada arkadaşlar işte.
O iPhone telefon.
Arkadaşlar orada ya. Orada gördük işte. Şu an yok. Aha. Ananı avradını Samara gibi bir şey var orada. Arkadaşlar.
Oğlum ama gerçekten de var gibi gözüküyor.
Arkadaşlar. Gerçi zaten vardı.
Doğru lan.
Arkadaşlar. Samara gibi bir şey var arkadaşlar.
Oğlum sanki bize büyü bakıyormuş gibi amına.
Hayır arkasını dönmüş Samara gibi arkadaşlar.
Hı.
Efe oğlum.
Hatta Samaya'ya hiç benzemiyor oğlum, bu başka bir şey. O üst katta var.
Ananı sikeyim. Ananı satayım.
Işık yanmayan bir yer. Aa bak üst katında ışık yanan şeyin.
Arkadaşlar şu buradan sizin oradan
Ha bak videoda gözükmüyor ama.
Abi sizin buradan gözükmüyor ama biz buradan abi çok net görüyoruz arkadaşlar.
Bak kafası beyaz, gözleri simsiyah.
Aynen.
Ananı.
Ananı avradını. Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz gece tuvalete nasıl gideceğiz ama.
Arkadaşlar biz bok yiyeceğiz.
Ama
Ananı arkadaşlar ışık söndü.
Aha. Ama şurada bir şey var gerçekten.
Işık söndü. Arkadaşlar ölürse hakkınızı helal edin. Şurada da abiler var. Oturuyorlar. Tabi bunlar hiçbir şeyden farkında değil. Yaşlılar.
Bak ver bir tabletimi.
Yaklaşalım mı oraya doğru? Sen beni çek lan. Allah Allah yoruldum.
Dur yaklaşalım.
Beni çek. Önde ben duracağım.
Allah Allah. Arkadaşlar bu da uzaylı mi? Oh my god.
Arkadaşlar tam oradaydı ha. Şimdi parmakla işaret etmeyelim yine. Arkadaşlar orada. Video isterseniz kalitesini arttırarak bakın. Harbi diyorum orada bir şey var.
Evet.
Ya biz malız
Oğlum ya biz şizofreniz ya da gerçek.
ya da orada var. Aynen.
Arkadaşlar. Aa bak arkadaşlar bak yakınına gittik sizin için.
Yakınlaşınca arkadaşlar tam gözükmüyor nedense. Aşağıda olduğumuz için herhalde. Ben su içeceğim, gel gel.
Tamam. Uzaylı Emirhancık suyunu içecek. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Oh my god. Oh sexy bak. Lan oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar Emirhancık beni ıslatmaya çalıştı. <laughs> Uzaylı Emirhan. Domates kafalı. Arkadaşlar onu bunu boş verin de. Şurada bir şey vardı işte. Ne? Uzaylı. Olamaz. <laughs> Bak. Bak şurada ışık yandı ya bak. Onun üstünde şu. Bak arkadaşlar.
Evet.